Gençler merhaba. Şimdi e, sizlerle dün akşam yaptığımız on dört on iki iki bin yirmide yaptığımız quiz sorularını cevaplayacağız. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bakalım birinci sorumuz bize ne diyormuş? üç yüz derecelik açının radyan cinsinden eşitliği aşağıdakilerden hangisidir? Biz derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi diye bir eşitlik öğrenmiştik hatırlıyorsanız. Burada derece yerine üç yüz yazacağız. üç yüz bölü yüz seksen. Pi'yi de şöyle çarpan olarak karşıya atalım. Radyan değeridir. Şimdi gerekli sadeleştirmeyi yapalım arkadaşlar. Sıfırlar gitti. altıya bölünür her ikisi de. altıya böldüm beş, altıya böldüm üç. Dolayısıyla radyan cinsinden eşitimiz beş pi bölü üçtür. Cevap A şıkkıdır. İkinci sorumuza geçelim. Eksi yetmiş yedi pi bölü altının esas ölçüsünü istemiş bizden yine radyan cinsinden. Eksi yetmiş yedi pi bölü altıda arkadaşlar paydanın iki katını alıyorduk. Yani altı çarpı ikiye bakıyorduk, on iki. on ikinin yetmiş yedi negatif olduğu için on ikinin yetmiş yediden büyük katına bakmalıyız. on ikinin yetmiş yediden büyük katı beş katı altmış, altı katı yetmiş iki, yedi katı olacak seksen dört. Eksi yetmiş yedi pi artı seksen dört pi bölü altı demeliyiz arkadaşlar. Eksi yetmiş yedi artı seksen dört yedi pi yapacak. yedi pi bölü altı bizim esas ölçümüzdür. Cevap Bursa olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda bu işlemin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biz burada sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant gördüğümüzde, yani böyle paydalı bir şey gördüğümüzde genelde payda eşitlemekten yana oluyoruz arkadaşlar. Paydaları eşitleyelim veyahut da kotanjant ve tanjant gördüğümüzde bir bölü kos, bir bölü sin yazalım. Ee, o da işimizi görecektir diye düşünüyorum. Önce kotanjant yerine e, kos bölü sin yazalım. Cos x bölü sin x bölü cos x artı. Tanjant gördüğümüz yere de arkadaşlar sin x bölü cos x yazalım. Bölü sin x. Şimdi burada yukarıda payda eşitleme yaptığımda sin x eksi cos x bölü sin x bölü cos x'ten paydalar çarpılacak. Şuradaki paydama sin x yazdığımı düşünelim. Ters çevirip çarptığımızı birinci kesri aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımı düşünüyorum. Sin x eksi cos x bölü sin x çarpı cos x geldi. Artı aynı şeyi burada da yapıyorum. Cos x ile eşitliyorum bu kez. Cos x eksi sin x Ters çevirip çarptığımda birinci kesri aynen yazıp aşağısı cos x çarpı sin x oluyor. Bakın paydalar kendiliğinden eşitlendi. O zaman yukarıdaki işlemi yapalım. Sin x eksi cos x artı cos x olduğu için eksi cos x artı cos x birbirini götürecek arkadaşlar. Artı sin x eksi sin x de bakın birbirini götürecek. Dolayısıyla pay kısmında bir şey kalmadığı için cevabımız sıfır olacak. Yani C şıkkı. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda verilenlere göre kotanjant x sorulmuş. Tabii ki yapılacak ilk iş içler dışlar çarpımıdır. üç sinüs x eksi altı kosinüs x eşittir kosinüs x artı iki sinüs x'tir. Sinüsleri kosinüsleri bir yana alalım arkadaşlar. iki sinüs x'i karşıya, altı kosinüs x'i bu tarafa alayım. üç sinüs x eksi iki sinüs x eşittir kosinüs x artı altı kosinüs x olsun. Buradan üçten iki çıkınca bir kalacağı için sadece sinüs x kaldı. Karşı tarafta bir artı altıdan yedi kosinüs x oldu. Kotanjant sorulmuş bize. Kotanjant sinüs bölü kosinüs, pardon kosinüs bölü sinüs olduğu için her iki tarafı sinüse bölüyorum. Ve her iki tarafı yediye de böleyim arkadaşlar. Şu baştaki yediden kurtulalım. Sinler de gitti. Kos bölü sin yani kotanjant x bir bölü yedi geldi bakın. E şıkkı. Evet arkadaşlar, beşinci soruyla devam ediyoruz. Fonksiyonun esas periyodu nedir demiş. Arkadaşlar bir fonksiyonun periyodunu belirleyen şey x'inin katsayısıdır demiştik. Sinüs kosinüsle biz periyodu zaten iki pi olarak alıyorduk kuvvet tekse. Ondan sonra da e, yanın sinüsün katsayısına bölüyorduk. iki pi bölü beş ile cevap A şıkkıydı. Altıncı soruya baktığımızda şekilde verilen fonksiyonlardan hangisine aittir diyor grafik için. Grafiğin tam resmi dört pi'de çıkmış. Yani bizim periyodumuz arkadaşlar dört pi'ymiş. Öncelikle verilen fonksiyonlardan periyodu dört pi olanı bulmaya çalışayım. Burada periyodumuz iki pi bölü ikiden pi, yani birinci ifade değil. İkinci ifade yine iki pi bölü ikiden pi. Dolayısıyla periyodumuz dört pi olanı istiyorum. Sinüs x'in periyodu iki pi'dir arkadaşlar. iki pi bölü birden, bu da değil. Sinüs x bölü ikinin periyodu iki pi bölü bir bölü ikiden dört pi'dir. Heh, bu olabilir. Buna baktığımızda aynı mantıkla bu da iki pi bölü bir bölü ikiden bu da dört pi'dir. Bu arkadaş da olabilir. Şimdi sinüs x bölü iki mi kosinüs x bölü iki mi diye bakacağım. Önce geçtiği noktaya bakayım. Aa, sıfırda sıfırdan geçmiş. Sinüs sıfırda sıfırdan geçer. Dolayısıyla sinüs yani D şıkkı bizim doğru cevabımızdır arkadaşlar.
Yedinci soruya bakalım. Yukarıdaki A B C üçgeninde B açısı altmış derece verilmiş bize. Ee, verilenlere göre sinüs x'in değeri istenmiş arkadaşlar. Şimdi sinüs x'in değerini bulabilmek için biz burada <coughs> e, sinüs teoremi uygulayabiliriz. Yani şurası yüz seksen eksi x olsun. O zaman ne yaparız? dört bölü sinüs altmış eşittir sinüs teoremini hatırlayın. iki kök üç bölü sinüs yüz seksen eksi x oldu. Sinüs altmışın değerini bulmak için bir otuz altmış doksan çizelim hemen kendimize. otuzun karşısına bir, altmışın karşısına kök üç, doksanın karşısına iki diyelim. Sinüs arkadaşlar karşı bölü hipotenüstü. Dolayısıyla bu kök üç bölü ikiymiş. Ondan sonra e, sinüs yüz seksen eksi x'e baktığımız zaman arkadaşlar zaten bu sinüs x'e eşit. yüz seksen eksi x ile sinüs x aynıdır. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört çarpı sinüs x eşittir iki kök üç çarpı kök üç bölü iki oldu. Şu ikiler gitsin. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç. Sinüs x eşittir üç bölü dört. Yani A şıkkı bulunur arkadaşlar. Sekizinci sorumuza bakalım. Şekildeki A B C üçgeninde bir ikizkenar üçgen görüyorum. D C üç birim, sekiz birim, tanjant C sorulmuş bize. Yani şu açının tanjantı sorulmuş. Bunu bulabilmek için ikizkenar üçgende zaten hemen bir yükseklik indirmek bizim işimize geliyordu. Eğer yaramazsa sileriz diyorduk. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. Buralar dört dörttür. Şuraya da e, tanjant sorulmuştu bize. Tanjant karşı bölü komşu olduğu için şurası lazım. H uzunluğunu bulmak için arkadaşlar şurada bir Pisagor uygulayayım. Yani A H D üçgeninde Pisagor uygulanırsa h kare artı dördün karesi eşittir altının karesi olur. Yani h kare artı on altı otuz altıya eşit olur. H kare buradan yirmi, h da yirmi dört çarpı beş olduğu için iki kök beş gelir arkadaşlar. Bunu bulduk. Tanjant demek karşı bölü komşu demekti arkadaşlar. O zaman tanjant C karşısı iki kök beş, komşusu da yedi olduğu için iki kök beş bölü yedi bulunur. Heh.
Dokuzuncu soruya bakalım. Sinüs ark tanjant beş bölü iki ifadesinin değeri kaçtır demiş. Biz biliyoruz ki arklı bölgeye arkadaşlar isim veriyorduk. Arklı bölgeye alfa diyorduk örneğin. Soru neye dönüştü? Sinüs alfa nedir'e dönüştü. Hemen alfa eşittir ark tanjant beş bölü iki ise içini dışına çıkardığımızda tanjant alfanın beş bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi tanjantı beş bölü iki olacak şekilde bir alfa doksan alfa dik üçgeni çizelim. Evet. Tanjant karşı bölü komşu az önce konuştuk. Hipotenüsüne de biz bunun x diyelim. X kare eşittir beşin karesi artı ikinin karesinden arkadaşlar. X kare yirmi beş artı dörtten x kare yirmi dokuz, x kök yirmi dokuz gelir. Bize sinüs sorulmuştu. Sinüs karşı bölü hipotenüs yani beş bölü kök yirmi dokuz. Sinüs alfa beş bölü kök yirmi dokuz bulunur. Bu da A şıkkında mevcut. Reel sayılarının işaretleri sırasıyla nedir? Şimdi kosinüs iki yüz ona bakalım arkadaşlar. iki yüz on derece yüz seksen artı otuz yani üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede sadece tanjant ve kotanjant artıydı. Kosinüs eksi. Sinüs yüz yetmiş ikinci bölgededir. İkinci bölgede sinüs artı, diğerleri eksi. Tanjant üç yüze baktığımız zaman iki yüz yetmiş artı otuzdan dördüncü bölgededir arkadaşlar. Dördüncü bölgede tanjant eksi ve kotanjant seksen beş. Kotanjant seksen beş arkadaşlar birinci bölgededir. Birinci bölgede biliyorsunuz tüm misafirlerimiz artıydı. Artıdır. O zaman eksi artı eksi artı olan şıkkımız yani B şıkkıdır cevabımız. on birinci sorumuzda sayıları arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi gençler şöyle bir durum vardı hatırlarsanız. Biz birim çemberi çizip üzerinden daha rahat görebiliriz bence. Buradan on derecelik bir açı çiziyorum size. Şöyle on derece küçük bir açı malum. Bir de tanjant eksenini çizelim. Şöyle tanjant. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman kosinüsü buradan okuyorum. Bakın kosinüs bu kadar uzunlukta. Gayet büyük. Yeşille kosinüsü göstereyim. Sonra tanjant şu uzunlukta.
Sinüs de bu uzunlukta. Gördüğünüz gibi en büyüğü kosinüs olmak zorunda. Çünkü kos-, zaten sıfırda kosinüs birdi. Dolayısıyla burada en büyük B'dir. Tartışmasız. Tanjantla sinüs karşılaştırmasında tanjant biraz daha uzakta olduğu için perspektif olarak daha uzundur tanjant. O yüzden tanjant sinüsten büyüktür hep birinci bölgede arkadaşlar. Dolayısıyla C A sıralaması yapılır. B C A sıralaması da C şıkkında vardır. on birin cevabı Ceyhan. on ikinci soruda A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi biz biliyoruz ki arkadaşlar sinüs ve kosinüs artı bir ile eksi bir arasında değer alır. O zaman kosinüs iki x için biz eksi bir ile artı bir arasında diyebiliriz. Ama bunun beş katı lazım bize. Eksi beş ile beş kosinüs iki x artı beş arasındadır. Bu dursun. Diğerine geldiğimizde sinüs dört y arkadaşlar. Bu da eksi bir ile artı bir aralığında değer alacak ama bunun da eksi üç katı lazım. Hemen çevirelim. Ee, eksi üç, yani şöyle çarptığım zaman çarpanları da değiştiriyorum. Neyse öyle göstereyim. Şöyle negatif bir şeyle çarptığım için eşitsizlikleri yön değiştiriyorum. Ee, üç sinüs eksi üç sinüs dört y büyük eşit eksi üç diyorum. Bunları arkadaşlar küçükten büyüğe olacak şekilde bunun altına yazıyorum. Eksi üç, eksi üç sinüs dört y yaptık böyle sorular. Ee, üç. Taraf tarafa topladığımız zaman eksi beş eksi üç eksi sekiz oldu. İşte beş kosinüs iki x eksi üç sinüs dört y oldu. beş üç daha yine sekiz oldu. Demek ki eksi sekiz ile artı sekiz arasındaymış arkadaşlar. En büyüğünü sormuş bize. En büyüğü ne olacaktır? Tabii ki de sekiz olacaktır deriz. on üçüncü soruya geçtim. İfadesinin eşiti nedir diye sormuş. Esas ölçülere bakalım öncelikle. Sinüs yedi pi bölü iki. Bir kere yedi pi bölü iki esasda değil. E, paydanın iki katını aldığımızda dört, dört pi'yi buradan çıkardığımızda bu sinüs üç pi bölü iki olur. Bu da sinüs iki yüz yetmiştir. iki yüz yetmiş derecede sinüsümüz eksi bir. Kosinüs dokuz pi'ye bakalım. Kosinüs dokuz pi bu da esas ölçüde değil arkadaşlar. iki pi'nin katlarını içinden atalım. iki pi'nin dört katını atabiliriz bunun içinden. Çünkü sekiz pi daha küçük kalacaktır. Attığımız zaman bunun kosinüs pi olduğunu görürüz. Yani kosinüs yüz seksenin ne olduğunu sormuş bize. Bu da eksi bir.
Sonra tanjant yirmi beş pi bölü dört. Bu da esaslı değil. dördün iki katı sekiz. sekizin yirmi beşten önce gelen katı yirmi dörttür. O zaman onun yirmi dördünü atarsak geriye pi bölü dört kalır. Tanjant pi bölü dört dediğimiz tanjant kırk beştir. Bu da bire eşittir. Bu üçünün toplamını sormuş bize. Eksi bir, eksi bir, artı bir. Eksi bir, eksi bir, artı bir. Bu toplamın değeri de arkadaşlar eksi birdir. Cevap A şıkkı. on dördüncü soruda gayet basit bir soru. Sinüs iki yüz yirmi beş değeri kaçtır? Sinüs iki yüz yirmi beşi bulmak için biz arkadaşlar sinüs yüz seksen artı kırk beşe bakabiliriz. yüz seksen artı kırk beş üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi. İsim değiştirmez sinüs kırk beş olarak kalır. kırk beş kırk beş doksan üçgenini çizdiğimizde bir bir kök iki. Bu da arkadaşlar karşı bölü hipotenüsten eksi bir bölü kök iki. Paydayı köklü sayıdan kurtarmak için kök iki ile genişletirsek eksi kök iki bölü iki yani B şıkkıdır. on beşinci sorumuzda tek tek değerlerini bulalım. Sinüs iki yüz on demek arkadaşlar. Sinüs az önce yaptığım gibi yüz seksen artı otuz diye bakabilirim. Üçüncü bölgede eksidir. İsim değiştirmez. Sinüs otuza bakmam yeterli. Hemen bir otuz altmış doksan üçgeni çizin kendinize. bir kök üç ve iki. Sinüs otuz karşı bölü hipotenüsten eksi bir bölü ikidir arkadaşlar. Tanjant üç yüze geçiyorum. Tanjant üç yüz. Bu da tanjant ne diyelim buna? üç yüz altmış eksi altmış diyelim. üç yüz altmış eksi altmış dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede tanjant eksi. İsim değiştirmez. Açı altmış derece. Hemen zaten otuz altmış doksan üçgenin çizili. Tanjant karşı bölü komşudan eksi kök üç gelecek. Sonra devam ediyorum. Kosinüs üç yüz otuz. Kosinüs üç yüz otuz için de arkadaşlar bu defada kosinüs iki yüz yetmiş artı altmış diyeyim. iki yüz yetmiş artı altmış dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede kosinüs işareti artı. İsim iki yüz yetmişten dolayı değişir. Sinüs olur. Sinüs altmışa bakacağım. Sinüs altmış da arkadaşlar karşı bölü hipotenüsten dolayı kök üç bölü ikidir. Bu üçünün çarpımını istemiş bizden. Hemen çarpalım. Eksi bir bölü iki çarpı kök, eksi kök üç çarpı kök üç bölü iki. Eksi ile eksinin çarpımı artı, kök üç ile kök üçün çarpımı üç. iki ile ikinin çarpımı dört. üç bölü dört ile cevabımız Bursa olacak on beşinci sorumuzun.
on altıya geçtik arkadaşlar. Aynı uygulamayı yapacağız. yüz seksen pi dediğimiz yüz seksendir. yüz seksen eksi x ikinci bölgede, ikinci bölgede e, sinüsün işareti artı, isim değiştirmez açı x. E, çıkarma işlemi geldi. üç pi bölü iki iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş artı x dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı ama isim değişir artık sinüs açı x. Sinüs x'ten sinüs x çıkarsa sıfır kalır. on altıda Denizli. Sinüs on beş m olduğuna göre bu ifadelerin m türünden değerini istemiş bizden. Hemen bakalım arkadaşlar. Kosinüs yüz beşi biz kosinüs doksan artı on beş olarak düşünebiliriz. doksan artı on beş ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. Ve ismi değiştiririm doksandan dolayı sinüs on beş olur. Sinüs on beş de zaten m'ydi. O zaman bu eksi m geldi bak. Sinüs yüz doksan beşe bakalım. Sinüs yüz doksan beş demek sinüs yüz seksen artı on beş diyelim buna da. Çünkü on beşli bir şey bildiğim için on beş türünden yazmaya çalışıyorum. yüz seksen artı on beş arkadaşlar üçüncü bölgede. üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi. İsim değişmez açı on beş. Bu da eksi m oldu. İkisinin toplamı da eksi iki m olacaktır. Cevap Denizli. on sekizinci soruya geldik. on sekizinci soruda dokuz, on beş, dört, on beş verilmiş. Bu dokuz, on iki, on beş dik üçgeni oldu. Sonra şurada bir alfa açısı varsa ters açılardan burası da alfadır. Bize x sorulmuş arkadaşlar. Kosinüs teoremi ile çözülecek bir sorudur bu. Kosinüs teoremine göre x kare on beşin karesi artı dördün karesi eksi iki, on beş, dört kosinüs alfa şeklinde çözülüyordu. Kosinüs alfayı da ters açılardaki alfa dik üçgen içinde buradan kosinüs alfayı okursak arkadaşlar kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten on iki bölü on beş, sadeleştirirsem üç ile dört bölü beş olduğunu göreceğim. Buradaki kosinüs alfa yerine de dört bölü beş yazalım. Bölü beş ile on beşi sadeleştirelim, üç olsun. X kare on beşin karesi iki yüz yirmi beş arkadaşlar. dördün karesi on altı eksi iki kere üç altı. dört ile de çarparsam altı kere dört yirmi dört olur. X kare iki yüz on yedi geliyor buradan yapılan işlemlerin sonucunda. X kare iki yüz on yedi ise arkadaşlar bakayım. Ee, iki yüz beş, iki yüz, evet, iki yüz on yedi geliyor x kare.
Şurada arkadaşlar bir dört daha var. yirmi dört çarpı dört olacak bu doksan altı. Onu düzelteyim önce. Şunlar. Şurası doksan altı. Buradan da arkadaşlar yüz kırk beş gelecek yapılan işlem. X de kök yüz kırk beş olacak. Bu da E şıkkında var. on dokuzuncu soruya geldik. on dokuzuncu soruda da bakın açıların karşısında uzunluklar var. Demek ki sin T uygulayacağım. Sinüs teoremine göre x'i bulacağız arkadaşlar. Hemen on bölü sin otuz eşittir yirmi bölü bir dakika on bölü sinüs otuz A B uzunluğunu istemiş bizden, buluruz. yirmi bölü sinüs alfa olsun. Evet, sinüs otuz bir önceki soruda görmüştük. Tekrar çizmiyorum. bir bölü iki arkadaşlar. Ters çevirip çarptığımda yirmi eşittir yirmi bölü sinüs x oluyor. Demek ki pardon alfa oluyor. Sinüs alfa demek ki bire eşitmiş. Buradan alfanın doksan olduğunu söyleyebiliriz. Alfa doksan derece olduğuna göre bu bir dik üçgen. A B uzunluğuna x demiştik. O zaman Pisagor'dan x kare artı onun karesi eşittir yirminin karesine diyelim. Yani x kare artı yüz eşittir dört yüze. Bunu karşıya attığımda x kare üç yüz. üç çarpı yüzden dolayı da x arkadaşlar on kök üç bulunur. D şıkkı. Ve son sorumuz yirminci soruya geldik. A B C üçgeninde A B A C'ye eşit ve on yedi birimmiş ikizkenar üçgen. Tabii ki ikizkenar üçgende ilk aklımıza gelen arkadaşlar bizim yüksekliği indirmek. Şöyle bir yükseklik indirelim. Biraz kalınca oluyor bununla da ama neyse bununla indirmeyeyim. Kendim yamuk da olsa kendim indireyim. Evet. Şurası yükseklik. Yükseklik ikizkenar üçgende arkadaşlar iki eşit parçaya böler. on dört artı ikiden on altı, sekiz sekiz olacak buralar. sekiz. Tamamı sekiz olacağı için burası altı oldu. Biz sekiz kaç on yedi üçgeni biliyorduk şuradan baktığımızda. sekiz on beş on yedi üçgeni biliyorduk. Tanjant alfa, tanjant karşı bölü komşudan tanjant alfa karşısı on beş, komşusu altı olduğu için üç ile de sadeleştirdiğimde beş bölü iki bulunur. A şıkkı arkadaşlar.